İşte Salat-ı Tüncinâ'yı da sabah namazlarından sonra bu deprem, afat, musibet hep okumak lazım ama unutuluyorsa şimdi Diyanet başladı mı yine acaba? Camilerde. Sabah namazında. Desene ki sabah namazına gitmiyoruz ki. Gidiyorsunuz canım, siz gidiyorsunuz ya. He? Okunmuyorsa o bak çok yanlış. Onu da söyleyelim. Ben e, geçen bir camide baktım okundu. E, çok sevindim yani. Efendi Hazretleri buna çok önem verirdi. Sabah namazından sonra salat-ı tüncine özellikle afat ve musibet zamanında devam edilecek. E, hepiniz okuyun. E, müezzinler okuyabilirse okusunlar. Okumuyorsa siz mutlaka okuyun. E, Gölcük depremi olduğu vakitte Efendi Hazretleri Bursa'daydı. E, Kadir Temir e, hocamızın hanesinde kalıyordu. Meşhur Fatma Temir Hoca, Hoca Hanım'ın e, evinde, hanesinde misafir bulunuyordu. E, tabii o Uludağ'da o bayağı Hüseyin Alan köyü var. Orası biraz yükseklerde olduğu için çok deprem e, hissedilmedi. O kadar dağlardan çok hissedilmez. Fakat e, tabii gece mübarek deprem olmadan evvel deprem olmadan evvel kaç kere Gölcük ne oldu, Gölcük'e ne olacak, Gölcük ne oluyor diye kaç kere sordu. Sordu ve işte peşi sıra yarım saat, bir saat içinde gece üçü geç, geçiyordu işte, üçü beş geçe miydi neydi? Ee, büyük deprem oldu. Gölcük depremi oldu. doksan, doksan dokuz depremi oldu. Ee, biz de Efendi Hazretlerimizi ziyarete gittik. Ondan sonra sabah namazında beni imam etti. Ubeydullah Hoca vardı, Bursa Vekili rahmetullahi aleyh, mübarek salih velilerden bizzat idi. O da yanındaydı. Sonra ben namazdan işte döndük, dua yaparken Sıfâle başladık, devenzelliğe falan hemen ikaz etti. Salat-ı Tüncüne oku dedi. Ben o ikazdan beri e, bu musibetlerin kalkması için sabah namazından sonra, özellikle sabah namazından sonra Salat-ı Tüncina'nın mutlaka okunması icap ediyor. E, bu, bunu artık şiar edinelim, virt edinelim, devam edelim, Salat-ı Tüncina'yı terk etmeyelim. İnşallahurrahman. O zaman Diyanet de bu işe katılmıştı. Yani bütün camilerde Salat-ı Tüncina sabah namazları okunuyordu o depremde. Şimdi bilmiyorum ama inşallah yine okuyorlardır. Bazı camilerde okunuyor. E, efendim. Bu itibarla e, Şaban benim ayım. Çünkü bana salavat okunma emri e, bu mübarek ayda verildi. Bu da bana çok fazilet verdi.
Onun için bu ay ben kendime tahsis ettim buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Femen azzame şehre Şaban, kim Şaban ayına tazim ederse ve değer verirse, şimdi onu hep anlatıyorum, Ramazan'a ikram edin, Şaban'a tazim edin gibi hadisler okuyoruz. Ama bunların manası nedir? İşte Ramazan'a ikram, e, Ramazan Şerif bir zaman dilimidir. Yemez içmez. Elbise giyinmez. Biz ona nasıl ikram edeceğiz? Ne hediye vereceğiz? Koku mu ikram edeceğiz? Misvak mı ikram edeceğiz? Ramazan ayına, Şaban ayına nasıl değer vereceğiz? Oruç tutarak. Oruçta haramlardan sakınarak. Tuttuğumuz oruçta takvaya riayet ederek. Şimdi oruç tutarsın yine haram işlersin. Olmaz. Ondan sonra nafile namazları artırarak, teheccüde kalkarak, yani Şaban ayından evvel yapmadığım bir şeyler yaparak veya yapıyorduysan biraz ilave katarak, artış yaparak tazimini göstereceksin. Farkını fark ettireceksin. Ve burada en mühim ise salavat-ı şerife. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem. Çünkü benim ayımdır buyurduğu için bunda çok önem arz ediyor. Ee, yarın mübarek cuma günü, mübarek cuma gecesi. Burada salavatlar zaten her hafta cuma gecesi günü salavatla sallallahu aleyhi ve sellem özdeşleşmiştir yani. En az bir üç yüz kere bir salavat okuyanların fazileti çok olacak. Fakat azzame emri, benim emrime değer vermiş olur diyor. Şaban ayında hayır, hasene, sadaka. Ya mesela şimdi Şaban ayını insanlar e, kıraat ayı, e, hatim ayı olarak Ramazan'ı biliyorlar. Halbuki sahabe döneminde Şaban ayının adı nedir? Şehrul Kurra.